Merhaba, ben Artex. Bu içerikte Mount and Blade 2 Bannerlord içeriğiyle karşınızdayım. En son benim köylerimden biri olan Borea Gora isimli köyüme yardım etmiştim. Onların araç gereçlerini temin etmiştim ve onlara vermiştim. Bu muydu eleman? Aynen bu elemandı. Kolay gelsin. Şimdi orduma birkaç tane daha adam alacağım. <clears throat> Asker topla. Şunu al. Tek onu al. Tamam. Han bölgesi. Paralı mızrakçı 6 tane. Bakayım nasıl bir tipi var. Paralı mızrakçı. Nasıl bir zırhı var? Merak ettim. Eyvallah. Eyvallah. Şunu da terfi ettireyim hemen. Bunu yap. Evet. <clears throat> Bütün adamları terfi ettir. Arbeletçi olsun bu. Tamam. Şimdi ne diyor? Özel silah siparişi. Şu an onunla uğraşamam. Başka da görev isteyen yok. Bunları niye alamıyorum la ben? He, ilişki yokmuş. Yetecek ilişki yokmuş. Yapacak bir şey yok. Ticarete gel. Satabileceğim bir şey var mı? Aa, şunları sat. Sat. Bunu sat. Beygir ve katırlar dursun. Şunu postala. Bunu ver. Bunları ver. Şunu da ver. Dursun. Ver. Bir işe yaramaz ver. Bunları da ver.
Şunun 6 tanesini ver. Aynen. Şunu postala. Tam daha verecek başka bir şeyim yok. Kaç? 7575 dinar. Allah bin bereket versin. Biz şimdi kimde savaştayız? Batı İmparatorluğu ile savaştayız. O zaman şurada bir kaydedelim de oyunu. Kaydet abicim. Lan. Ha, isyan çıkmış. Danustika'da. Neyse, ben şu kaleye doğru gidiyorum. Şuraya doğru. Oraya giderken bayağı şey kaybedeceğiz ama yapacak bir şey yok. Neyse ki hızlıyız. 4. Niye düştü lan hızım? Ha, düşüyor çıkıyor, düşüyor çıkıyor. Tamam. Aha, seviye atladık lan. Dur. Kervan gel bakayım buraya. Önce bir neyse şunda dursun. Tamam. Şş, birader sen gelsene buraya. Kaçıyor ki. Neyse vazgeçtim. Şuraya kadar yardır. Barış yapmaya. Barış, ben gidene kadar barış yaptık. Neyse. Yapacak bir şey yok. Topraklarıma geri döneceğim topraklarıma. Ne diyor karakterde? Serbest odak puanı. Cazibe. Ne diyor? Çiçeklenme karşı geç, boşver. Boşver. Ne diyor? Genç ve saygılı cinsi kazanımı. Yöresel yerleşen şahın tam genç ve saygılı. Şuraya bir gidelim bir şey. Ne diyor? Bismillahirrahmanirrahim. Nortanisa'dan Melax. Tuhaf bir ismi var. Eşkıyalar konusunda yardım ihtiyacı var. Buyur kardeş.
Let me introduce myself.
Tanıt lütfen, buyur. Kar da yağıyor oyunda. Bir sorunla şey olabileceğini duydum. Doğrudur. Tepelerde. Tamam.
Eşkıya çetesine getirin duyulursa bizi soymak. Tamam. Yakalayacağım. Yine köyüme yardımcı olacağım. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Aynı krallıktayız lan. Ben Scarlet. Hadi görüşürüz. Hop birader, siz gelin bakayım buraya. Gel. Karlı zamanda savaşalım. He, hem iyi denemeydi. He, gel gel. Aynen. Gel. Gel. Tamam, limiti boş ver şimdi. Dur bir. Çabuk çabuk. Ha. Konuş. Gel la buraya. Şerefsiz. Gel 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 gel. Çabuk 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 çabuk. Evet. Gel bakayım. Hazır. Saldırın. Hücum. Allah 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 Allah. Atışı kesin. Atışı kesin sadece normal silahlarla. Evet be. Aha gördüm. Aha oradalar. 151. Uf, ne vurdum be. Tamam, o da gitti. Gitti. Lan yavşak. Kazandık. Basit bir savaştı. 0-7 moral mi? Hiç vermeyeydin daha iyiydi birader. Allah.
6 tane daha çeteye avlamam lazım. Bundan sonra tamamdır. Aha, sığınağı buldum. Yürü. Saldırın. Bunlar değil, güçsüz askerler gelsin. Sen gel. <clears throat> Sen gel. Sen. Sen gel. Bir tane bu gelsin. Bu gelsin. Bir tane de bu gelsin. Tamam. Saldıralım. Yani bir tane daha seçebiliyorum. O zaman Erik gelsin bir de. Saldır. Hı. Alayınız beni takip edin. Atışı kesin. Hey be, şurada bir screenshot da şey yaparım. Thumbnail. Bunlar o kadar şimdi. Gel lan buraya. Tamam. Aferin lan Aseraycı. Aferin. Uf lan 232 hasar. Zıpladım diye herhalde. Büyük ihtimalle. Geber. 232 hasar. Ananı avradını. Neredesiniz lan? Nerede bunlar? Gözükmüyor ki. Yürüyün lan. Heh, orada. Tamam, onu siz hallettiniz. Aferin paralı elit görücü. Aferin. Helal olsun. Pusucu gitti. Nerede sıkıyorsunuz lan? Göremiyorum ki karanlıkta. 104. Çok iyi. İn lan aşağı. Köpek.
Tamam ya, beni takip etmeyi bırakabilirsiniz. Nerede bunlar? Hücum. Saldırın. Saldırın. Atış da serbest alayınıza. Dur, atış serbest. Kes değil, serbest. Allah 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 Allah. Lan şerefsiz. Asera'yı öldürdü. Kerembaşı. Geber. Geber. Yaralı mı? He, yaralıymış lan. İyi iyi. Yaralıymış. Ölmemiş tamamen. Tamam. Sıkıntı yok. İyileşir. Konaklayınca iyileşir. Geber. Yürü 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 yürü. Allah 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 Allah. Kalkanı al. Lan ne büyük sığınakmış. Şerefsizler. Ne büyük sığınak kurmuşsunuz ulan. Lan dangalak. Öldürebilecek sanki. Bitti. Gel lan buraya. Korkak. Gel gel. Ne diyorsun? Gel gel. Bir belanı satayım sen. Tekte gitti. 111 hasar. Kazandık. Tabii ki de kazanacağız. Şunları al. Tamam. Alayını al abicim. <clears throat> Üçüncü şey de tamam. Kaldı 5. Ha, artıyor lan. Tamam mı görev? Görev tamam herhalde. Kaç tane daha kaldı? 3 tane kaldı. Tamam. Şimdi envantere bakayım ne var ne yok. Adamlara vereyim ki. Ver, ver. Ver, ver. Ha gel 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 gel. Gel la buraya. Gel.
Herkes beni dinleyin. Binekten inin. Hepiniz inin binekten. Ben de ineceğim. Şimdi saldırın. Herkes beni dinlesin. Saldırın. Şuraya doğru hücum. Allah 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 Allah. Atış kes. Atış kes. Adaletli değil yani onlar atsızken bizim atla saldırmamız adaletli değil. Daha önce de böyle düşünüyordum da ilk defa yaptım böyle bir şey. Adaletli olsun. Allah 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 Allah. Şurada da bir screenshot. Heh. Yürü. Allah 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 Allah. Kazandık, çok iyi. Eyvallah. Al bunu. Tamam. Tamam. Altıncı da tamam. Ya da alma ya, boş ver. Bunları sat. Burada biraz dinlenelim. Adamların canları da olsun adamlarımın. Sahel Kalesi mi? Lan ta anasının nikahında ben oraya gidemem. Kusura bakmasın. Görev veren eleman. Kapat. Heh. Gel la buraya. Bu sefer ben saldırmayacağım. Adamlarımı salacağım üzerlerine. Bu sefer savaşasım yok. Asker gönder. 1'e yakın moral. Ana şey 101 olmuş la. Tutsak sınırı. İyi iyi, çok iyi. Bakayım. Aynen 101 tane tutsak sınırım var. Çok iyi. <clears throat> Evet, bu içerikten de bu kadar olsun. Şimdilik görüşürüz.